Türk halkıyla, Laz, Çerkez halkıyla değil, bizim sorunumuz sistemlerledir, yöneticilerledir, o devletin yapısıyladır, sistemiyledir. Bizim halklarla sorunumuz yok. Biz Türk düşmanlığı yapmıyoruz. Kendi halkına bilinç kazandırmak Türk düşmanlığı değildir. Kürt halkına bilinç vermek, kendi kimliğine sahip çıkmak, kendi inancına, kendi değerlerine, kendi varoluşuna sahip çıkmak, kendi benliğine sahip çıkmak Türk düşmanlığı değildir. Bakınız, bir Türk kendi her şeyine sahip çıkabiliyor değil mi? Ben Türk'üm dediği zaman sorun yok. Ben Türkçe konuşacağım dediği zaman sorun yok. Ben Türk gibi yaşayacağım dediği zaman hiçbir sorun yok. Ama ben Kürdüm dediği zaman, ben Kürtçe şarkı dinlerim dediği zaman, ben Kürtçe siyaset yapmak istiyorum dediği zaman ve ben bir Kürt gibi yaşamak istiyorum, kendi kimliğiyle yaşamak istiyorum dediği zaman neden sorun var arkadaşlar? Neden sorun yapılıyor Türkiye'de? Biz bunu kendi halkımıza vermeye çalışıyoruz. Evet, yüzlerce gencimiz, binlerce gencimiz kendi bilincine, bilincinin farkına varmıştır. Biz Kürtlüğünüzü bilin, Kürt olduğunuzu inkar etmeyin dediğimiz zaman başka bir halka düşman olun demiyoruz. Kendi halkının kimliğinin bilincine varmak demek başka bir halka düşman olmak demek değildir. Ama hangi sistem sizi yok etmeye çalışıyorsa o sistemi bilin, anlayın. Kim size düşmanlık yapıyorsa, sizin dilinizi yasaklıyorsa, sizin kimliğinizi yasaklıyorsa, sizin varoluşunuzu kabul etmiyorsa, sizin siyaset yapmanızı istemiyorsa, sizin hepinizin Kürt olmasını, Türk olmasını, Arap olmasını ya da Fars olmasını istiyorsa onlar sizin düşmanlarınızdır diyoruz ve öyledir. Şimdi düşünün, Türkler Almanya'da misafir olarak Almanya'ya gelmişler. Sadece Almanya'ya örnek vereyim ki Almanya'da örnek vermek biraz abestir. Yani alakası da yok aslında. Misafir olarak gelmişler. Misafir olarak dahi geldikleri ülkelerde Türk dilinin yasaklandığını bir düşünebilir misiniz? Mesela mahkemelerde konuşamıyorsunuz, polisle konuşamıyorsunuz, sokakta konuşamıyorsunuz, tramvayda konuşamıyorsunuz. Her an korkuyorsunuz, birileri sizi dövebilir. Siyaset yapamıyorsunuz, gazete çıkaramıyorsunuz, televizyon kuramıyorsunuz, yayın yapamıyorsunuz. Kendi isminizle Türk ismi taşıyamıyorsunuz. Çocuğunuzun ismi illa Alman olacak. Okullarda sadece Almanca olacak. Hristiyanlığı mecbur öğreneceksiniz vesaire vesaire vesaire. Sayın sayın bitmez. Bütün bunlar Almanya gibi misafir olarak Türklerin geldiği bir yerde dahi yapılsa Türkler burada isyan ayaklanır değil mi? üç buçuk, iki buçuk, üç milyon Türk var. Peki kardeşim, biz bu cumhuriyeti birlikte kurdu isek ki öyleydi. Bu Murat Karayılan ne dedi? Atatürk doğuya geldiği zaman, Erzurum'a geldiği zaman iki yüz Kürt askeri tarafından korunmuş ta Ankara'ya kadar. Vallahi ben bunu da bilmiyordum, ne yalan söyleyeyim. Bu da farklı bir detay. Bu da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ne kadar nankör olduğunun bir detayıdır aslında. Değil mi? Ne oldu peki Cumhuriyeti birlikte kurduk? Bak, bize dair bir şey yok. Bize dair hiçbir şey yok. Bir kalem dahi Kürt olamıyor Türkiye'de. Biri sıkıysa bir matbaa çıkarsın, tamam mı? Bir fabrika kursun ve o fabrikanın ismini de Beynus yapsın. Beynus Kürtçe. Sıkıysa yapsın. Yapabilir mi? Anında basarlar. Anında kapatırlar. Nasıl olur senin dükkanın ismi, fabrikanın ismi Kürtçe olabilir mi ya? Olmaz. Gidin sokaklarda dükkanların yarısının ismi Arapçadır. Hiç kimse gıkını çıkarmıyor. Hatta gidip o levhaları öpen insanlar var. Arapça ya, onlar için Arapça kutsal.
Arapçanın kutsallığı nereden geliyor? He? Kur'an-ı Kerim'le aynı lemelere sahip olduğu için. Peki Arapça küfür ile Kur'an-ı Kerim de birbirine benzer. Siz aynı mı tutacaksınız? Kutsal mıdır Arapça? Arapça kutsal falan bir dil değil. Laz dili nasıl kutsalsa, ne kadar kutsalsa, Ermenice, Kürtçe, Türkçe ne kadar kutsal ise Arapça da aynen o kadar kutsaldır. Arapçanın şu kadar Kürtlükten, Kürt dilinden, Türk dilinden kutsallığı fazla değildir. İnsanlar Arapça birbirine küfür ediyor. Kur'an-ı Kerim'le aynı mıdır? Değil. Arapça dilinin bir kutsallığı yok. Tek şansı olması Kur'an-ı Kerim'le aynı tiplemelere sahip olması. Çünkü o gün kullanılan dil Arapçaydı. Yaygın dil Arapçaydı. O yüzden Arapça yazıldı. Değil mi? Dolayısıyla şimdi Türkiye'de Kürtçe olduğu zaman çok farklı bir şey. Gidin sokaklara dolaşın. İstanbul'da bile herhalde, yanılmıyorum değil mi arkadaşlar? İstanbul'da bile iş yerleri rahat bir şekilde Arapça yazıyorlar. Kocaman isimlerle yazıyorlar. Bir sıkıntı yok. Biri orada gitsin Kürtçe birkaç dükkan isim yapsınlar bakalım. Yapabiliyor musunuz? Yapamazsınız. Niye peki? E siz Kürtsünüz. Peki bu bölücülük niye? Kim bölücü burada? Cumhuriyeti kuran beraber kurduk. Peki siz niye o zaman bölücülük yapıp her şeyi Türklük üzerine kuruyorsunuz dediğimiz zaman da efendim siz Türk düşmanısınız. Siz neden devletimize düşmanlık yapıyorsunuz? Yahu gözüm, senin bu devletin dedin, bu devlet, bu sistem yüz yıldır, bak yüz yıldır diyorum, beni hep yasaklamış. Benim çocuğumun ismi Kürtçe değil. Benim köyümün ismi Kürtçe değil. Benim dağımın ismi Kürtçe değil. Kendi aramda Kürtçe konuşuyorum. Dışarıda konuşamıyorum. Mahkemede konuşamıyorum. Poliste konuşamıyorum. Askerlikte konuşamıyorum. Hastanede konuşamıyorum. Okulda konuşamıyorum. Zıkkımın körünüzde konuşamıyorum. Ne yapayım peki? Ne yapayım? Ben bu devleti nasıl seveyim? Bir, bir söylesin ya. Şimdi birileri de diyor ki efendim benim kimliğim yok. Benim için Müslüman olmak yeterlidir. Ben e, kimliklere bakmam. Hak Türkmüş, hak Kürtmüş fark etmiyor. Böyle bir yalanı kimse bana söylemez. Bu yalandır. Bir insana Allah kimlik vermiştir. Allah sana o inancı vermeden, sen daha Müslüman olmadan bir kimlikle dünyaya gelmişsin. Net. Allah'ın ayetidir ya. Siz Müslüman mısınız? Kardeşim Allah diyor ki ben sizi ayrı ırklardan yarattım ve anlaşmanız için size ayrı diller verdim diyor. Allah'ın kelamıdır bu. Hadis değil yani. Uydurma hadis de değil yani. Peki niye o zaman siz Kürt dilini inkar ediyorsunuz? Siz o zaman bütünüyle yüz yıldır dinden çıkmışsınız zaten. Evet, bu devlet Kürtleri, Kürt halkını, Kürt halkının dilini, kimliğini reddetmekte, inkar etmekte. Bu devlet zaten dinsiz bir devlet olmuştur. yüz yıldır sizin diliniz yok. Dinsiz yaşıyorsunuz siz. Evet, inkar ediyorsunuz çünkü. Bunları dediğimiz zaman da efendim siz bölücülük, ayrımcılık yapıyor. Ayrımcılık değil, biz kendi halkımızın bilinçlenmesi için bunları söylüyoruz. Gençlerimizin kendi gerçeklerinin farkına varması için söylüyoruz. Biz demiyoruz ki gidin bir halka düşmanlık yapın. Kürt halk, Türk halkına, Ermeni halkına, Fars halkına, Arap halkına düşmanlık yapın demiyoruz. Biz bütün halklara saygı duyuyoruz. Herkesi kendi kardeşimiz gibi görüyoruz. Onlar bize merhaba dediği zaman, bir adam geldiği zaman biz on adım onlara doğru gidiyoruz. Ama onlar da diyor ki kardeşim bana merhaba diyeceksen Arap gibi diyeceksin, Türk gibi diyeceksin, Fars gibi diyeceksin. Demiyorum kardeşim. Allah beni bu kimlikle yaratmış. Benim elimde olan bir şey mi? Siz kendi ırkınızı isteyerek değiştirebilir misiniz ya? Değiştiremezsiniz. Peki durum böyleyken Neden benim ırkım bana Allah'ın tavsiye ettiği bu dilimi neden yasaklıyorsunuz? Diyor ki ben yasaklamıyorum. Kendi evinde konuşabilirsin diyor. Niye ben evimde sadece konuşayım ya? Ben pazarda da konuşmak istiyorum. Ben okulda eğitimini almak istiyorum. Ben onunla sınava girmek istiyorum ben. Ben dükkanda da konuşmak istiyorum. Tramvayda da konuşmak istiyorum. Polisle de konuşmak istiyorum. Memurla da konuşmak istiyorum. İşçiyle de konuşmak istiyorum. Bir eve misafirliğe gittiğim zaman o cemaatte de Kürtçe konuşmak istiyorum. Ben Karadeniz'e gittiğim zaman, Ege'ye gittiğim zaman, bir Karadeniz'in evine gittiğim zaman onunla da Kürtçe konuşmak istiyorum. Ben hastanede de Kürtçe konuşmak istiyorum. Ben istiyorum ki doktorlarınız da Kürtçe bilsin. Nüfus memurlarınız Kürtçe bilsin. Polisleriniz, askerleriniz de Kürtçe bilsin benim Türkçe bildiğim gibi. Kardeşim, kardeşlik esası budur. Ben sizin dilinizi nasıl öğrenmek zorunda kaldıysam siz de benim dilimi bir kardeş olarak öğrenmelisiniz. Bu sizi bölmez, size zarar vermez. Rabbana, Rabbena hep bana dediğiniz zaman her şey Türk olsun. Her şey Türklük üzerinde yürüsün. Türk milleti dediğiniz zaman peki Kürt milleti ne oluyor o zaman? Bizi yok sayıyorsunuz. Ben artık yok sayılmak istemiyorum. yüz yıldır yok saydınız. Kusura bakmayın. Bu ne bölücülüktür. Bu ne başka bir halkı inkardır. Bu Allah'ın verdiği o kimliğe, o değerlere sahip çıkmaktır. Bu insani bir olgudur, insani bir görevdir. Bir insan kendi ırkına, kendi cinsine, kendi halkına sahip çıkmıyorsa o insanın dini imanı yoktur. İstediği kadar namaz kılsın, istediği kadar ibadet etsin. Kendi halkına, kendi ırkına sahip çıkmayıp onu benimsemiyorsa, kendini kendi olarak görmüyorsa o insanın yaptığı ibadet beyhudadır. Bunu söylüyoruz biz insanlara. E tabii ki bunu anlatmak için karşıdaki insanların kafasının olması, beyin olması gerekiyor. Bu devlet, bu sistem yüz yıldır bu insanlarda beyin bırakmamış. Kusura bakmayın. Bu insanlarda düşünme fırsatı vermemiş. Olayları algılama, tarihi bilme, okuma, Kürtleri anlama, Kürtlerin neler çektiğini görme. Ya efendim siz bana biri yazmış. Efendim Türkiye'de herkes Cumhurbaşkanı, başbakan olabiliyor. Siz daha ne istiyorsunuz? Bakın bu cümle, devlet tam doksan beş yıldır bu cümleyi kullanıyor. Bu cümleyle kendi halkının beynini adeta samanla doldurmuş. Bize verecekleri bir cevap yok. Tek cevap budur. Efendim Kürtler Cumhurbaşkanı da olmuş. Doğrudur. Türkler gitmiş Amerika'da bakan da olmuş. Ne var bunda? Amerikalı mı oldu bu adamlar? Siz Türkiye'de devletin Kürdü değilseniz, devlete biat etmemişseniz, Selahattin Demirtaş'ın niye Cumhurbaşkanı adaylığı olduğu zaman ya da parti genel başkanı olduğu zaman gözünüze battı, götürdünüz cezaevine attınız? Mesela neden? Adamın elinde silah mı vardı? On binlerce Kürt siyasetçi cezaevinde, elinde silah olmadan on binlercesinden bahsediyorum. Nedir bu peki? Ne verdiniz Kürtlere ya? Ne? Bir şey bana gösterin yani. Cumhurbaşkanı olmakla Kürt mü olunuyor? Devletin Kürdü değilseniz siz Türkiye'de çoban bile olamazsınız. Gidin Karadeniz'e, eğer siz gerçekten bir Kürt yurtseveri olarak giderseniz Karadeniz'de çobanlığa giderseniz sizi linç eder geri gönderirler. Mevsimlik işçiler var biliyorsunuz. Adamlar tespit ediyor faşistler. Bakıyorlar bunlar gerçekten Kürt, hepsini linç ediyorlar, geri gönderiyorlar. Paralarını bile vermiyorlar. Yani devletin Kürdü nedir? Kendini inkar eden, efendim ben de Türk'üm işte Türk milletindenim diyen, devşirmelere gidip Türk Bakanı oluyor, cumhurbaşkanı oluyor, başbakanı oluyor, milletvekili oluyor, her şey oluyor. Ama siz gerçekten Kürtseniz hiçbir şey olamazsınız Türkiye'de. Olamazsınız. Mecliste selam bile veremezsiniz. Ya adam Arapça selam veriyor, kızmıyor. Her gün selamün aleyküm diyor, kızmıyor. Şu riyakarlığa, şu iki yüzlülüğe bakar mısınız? Her gün Türkiye'de milyonlarca kez selamün aleyküm diyorlar. Selamün aleyküm ne demek? Arapçadır değil mi? Allah'ın selamı üzerine olsun. Yahu sıkıysa biri gitsin mecliste roj baş, rehma xwedê li ser tebe. Hadi biz birebir çevirisini yapalım desin. Ne olur? Ben oradaki milletvekillerine bir öneri yapmak istiyorum. Meclisteki milletvekillerine nacizane bir önerim var. Değerli milletvekilleri, meclise girdiğiniz zaman bir süre Arapça olarak selam vermek selamın aleyküm demektir. Yani Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Lütfen sizden rica ediyorum. Bu kelimeyi ezberleyin. Rahma xwedê li ser we be deyin. Roj baş. Bakalım nasıl tepki gelecek. Arapça her gün kullanıyor herkes. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun diyelim. Bakalım ne olacak ya? Değil mi? Rojbaş deyin, iyi günler deyin. Bakalım karşı çıkacaklar mı? İyi günler ne demek? Hoş, güzel bir gün geçiresin diye bak. İyi günler dileklerimle. Rojbaş değil mi? Dembaş. Bir bakalım ya. Şevbaş, iyi akşamlar deyin bakalım. Bunlar karşı çıkacak. Tamam o zaman kötü akşamlar dersiniz siz de. Bakalım ne diyecekler? Tepki nedir? Sorun burada Kürtçe meselesidir. Yani siz Kürtçe dua da etseniz kabul etmiyorlar. Kürt'ün duasını kabul etmiyorlar. Ne bedduasını kabul ediyorlar ne de duasını kabul ediyorlar. Dua edin ya. Mecliste, kürsüde bir ara sıra bu kelimeleri lütfen kullanın. Xwedê ji we razî be deyin. Bakalım ne diyecekler. Yani Allah sizden razı olsun deyin. Burada karşı çıkacaklar. O zaman dönün deyin ki Xwedê qet ji we razî nebe. O zaman içleri rahatlar belki. Şimdi ben böyle bu kelimeleri basite indirgiyorum. Bunlar halk içerisinde çok fazla bilinmiyor, dillendirilmiyor. Yani tuhaf bir şey var. Yani Kürtçe söz konusu olduğu zaman böyle bir, bir alerji var Kürtlere karşı. Yani biz Kürdüz anlıyoruz. Siz Türkler kusura bakmayın. Bizi seven Türkler de var. Tabii ki bütün Türkler Kürt düşmanı değil. Böyle bir iftira atamam ben. Bizim dostlarımız var, arkadaşlarımız var. Tabii ki Türklerin büyük bir kısmı hakikaten düşmanlık bile beslemiyor. O ayrı bir noktadır ama ben faşist ruhlu olan, faşist zihniyetinde olan insanlara söylüyorum. Siz empati yapmadan, bizim durumumuza düşmeden bunu anlayamazsınız. Asla anlamazsınız. Mümkün değil.